Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün bayram günlerinden arkadaşımın borusu patlamış. Boruyu takmış. Çapa makinesi çalışmamış. Tahminim bayağı uğraşmış. Uğraştın değil mi? Ne kadar uğraştıydın?
Uğraştım uğraştım. En az iki saat.
İki saat. İki saat gibi uğraşmış. Ben de önce pomp burayı açtım. Mazot geliyorum diye baktım. Normal. Ondan sonra buraya da geliyorum diye baktım. Normal, bunu taktığın zaman az bir duman yapıp bir daha duman yapmadım. Bu yüzden enjektörü söktüm. Boruyu dışarıya alıp enjektörü dışarıda taktım. Püskürtme yapmıyordu. Püskürtme yerine damlama, yani işeme yapıyordu. Ben de enjektör memeyi çıkarttım. Memenin ucu maalesef ki sıkışmış. Bakın penseyle çektiğiniz zaman anca giriyor. Tam kapatamadığından dolayı işeme yapıyor. İşeme yapılan mazot kolay yanmıyor. Sisleme yapması lazım mazotun yanabilmesi için. Neyse ki bende de enjektör memesi varmış. Yani bunlar, bunlar için almamıştım ama bazı yedi H P'lerin uzun, uzun enjektörleri için almıştım. Neyse buna uyum sağladı. E, boruyu dışarı verip tekrar denedik. Püskürtme sislemeyi gayet güzel yaptı. Ondan sonra motor çalışmadı. Yani iki saat uğraştığına göre pistonun üzeri mazot dolmuştur. Bu mazot kolay yanmaz. Biz de ateş tuttuk. on on beş defa çektik ve çalıştı. Çok şükür işlemi bitirdik. Tekrar çalıştıralım biz bunu şimdi. İnşallah bu sefer kolay çalışacaktır.
Neyse ki bunun da boru orijinal olmadığından uyumsuz geliyor. Tam sıkmak lazım galiba bu sefer de. Tamamdır. Boru nadir bulunduğundan, orijinal olmadığından enjektörü tam oturmamış. Bir de bunu sahibi kendi takarım dedi ben. Takarsın da.
Hallederiz. Onda sıkıntı yok Deniz.
Bir daha deneyelim geliyor mu diye. Yoksa oraya bakır pul koymamız lazım. Sızdırmayı enjektöründen değil, enjektörün dibinden yapıyor. Enjektör tekrar söküp arasına pul takacağım. Ondan sonra tamamdır. Ve böylece bayramın ortasında kalan tarlasının işini bitirmeyen çiftçimizin, arkadaşımızın işini bitirdik. Mazot da kaçırmıyor, boruyu da değiştirdik. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Gül gül.
Hoşça kal.
<laughs>